Evet, iş yerindeki stajyer arkadaşlara buzdolabı motorunun nasıl takılır onun eğitimini veriyoruz.
Boraks yapacağım mı?
İyice ısınsın. Isındığını iyice gör. Bu arada tele boraksı sardır ki hazırda olsun. İyice ısınsın. Kıpkırmızı olduğunu gör iki parçanın da. Sonra boraksı sürdür. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Az bir şey daha. Tamam. Şimdi tele verebilirsin yavaş yavaş. Tele verirken de şalamayı yavaş yavaş geriye doğru çekiyorsun ki yanmasın. Şimdi üstten verdiğin için de yavaş yavaş üstten bol miktarda verirsen zaten alta doğru kendisi yayılabilir.